Yaz ayında ne battaniyesi oğlum. Yaz ayında eriyeceksin oğlum. Yaz ayında yanacaksın oğlum. Yanacaksın, kül olacaksın, ateşe verecekler. Ne battaniyesi yaz ayında, ne battaniyesi ne üşümesi. Yanıyorum amına koyayım, yanıyorum. Eriyorum, eriyorum. Su oldum, bu nemden, bu nemden su oldum. Katıdan, katıdan suya dönüştüm. Bakıyorum ki sıvılaşıyorum. Sıvışmak, sıvılaşmak. Artık neyse onlar. Konuşamıyorum bile. Bu amına koyduğum havası sırtımı yakıyor. Sırtımı acı, acı, işkence, iblis işkencesi. Lucifer dizisindeki Maze, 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 iblis Maze gibi sırt işkencesi. Bıçaklarla sırtıma sokuyorlar, sokuyorlar işkenceyi. Göte sokar misali sırta sokuyorlar. Of, çok, çok yorucu dostum. Sırtım artık yanmaktan haşat oldum, haşat oldum. Böceğe dönüştüm. Sıcakta yürümeye çalışan karınca gibiyim. Yanıyorum, yanıyorum, ölüyorum, ölüyorum. Gebermek, gebermek, sürekli sürekli gebermek. Kendimden, kendimden nefret etmek, kendimi öldürmek istemek. Öldürmek istemek, gerçekten bunu istemek, nefes alamamak. Bu amına koyduğumun havası neden böyle? Neden böyle? Gerçekten de içtenlikle. Neden böyle? Her sene, her sene 3 derece daha artıyor. Her sene, her sene hissedilen, hissedilen sıcak hep artıyor. Bu amına koyduğumun havası beni sürekli yakıyor. Sıkıldım ulan. Yakma beni artık. Desem de yakıyor. Yakıyor, yakıyor. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Yakıyor, yakıyor. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Yakıyor, yakıyor. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Kurtulamıyorum, kurtulamıyorum. Kaçamıyorum. Yakıyor, yakıyor, kaçamıyorum.